Startı verildi ve şartlı bir mücadele başladı. Çıkışta 4 boy kadar geriye düştü 1 numaralı North Iron. Yine geciken bir isim var. O da bir boy kadar gecikti. 8 numaralı Zerdenaz Kızı. 3 numaralı Sensin Oğlum liderliği aldı. 200 metre içerisinde 3 boy kadar fark yaptı. 2 numaralı Rüzgar Uğur ikinciliğe girdi. 2 boy geride içeride 6 numaralı Lady Fate, hemen dışında 7 numaralı No Complaints. 2,5 boy geride 5 numaralı Karsanbaç. Yanına geliyor 8 numaralı Zerdenaz Kızı. 1 boy gerisinde 1 numaralı North Iron sırasıyla son 600 metreye girildi. 3 numaralı Sensin Oğlum lider. 3 boy gerisinde ikincilikte 2 numaralı Rüzgar Uğur var. Dışında 7 numaralı No Complaints. İçinde 6 numaralı Lady Fate. 1,5 boy geride dışta 5 numaralı Karsanbaş sırasıyla düzlükte Taylar. Lider 3 numaralı Sensin Oğlum. Fark 3 boy kadar. Orta kulvardan 2 numaralı Rüzgar Uğur'un dışarıdan 5 numaralı Karsanbaş'ın atakları var. Son 200 metreye girilirken içeride lider 3 numaralı Sensin Oğlum dışarıdan 5 numaralı Karsanbaş atağa kalktı. Sensin Oğlum lider. Fark 2,5 boy kadar. Karsanbaş geliyor. Sensin Oğlum direniyor. Karsanbaş geliyor. Son 50 metre. Karsanbaş geliyor. Aynada geçiyor rakibini. 3 numaralı Sensin Oğlum ikinci, 6 numaralı Lady Fate üçüncü, 1 numaralı North Iron dördüncü, 2 numaralı Rüzgar Uğur'da yarışı 5. olarak tamamladı. 5 numaralı Karsanbaş Halis Karataş'la kazandı.